Dostlar selamünaleyküm. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Vallahi bizler de işte hayat mücadelesi. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Şimdi artık malum kış geliyor. Bunu da tamamlamam gerekiyor. Artık bir ara içerisinde bunun ayaklarını sabitleyeceğim. Yere kazıklar çakacağım. Kaynak atacağım. Otoparkın olduğu yere. Bir de bütün köşelere şu ön tarafta yaptığım gibi sağına ve soluna dirsekler atacağım. Neyse konumuz o değil. Şimdi konumuz yağmurlar ufaktan başladı. Havalar serinlemeye başladı. Bizim köpeğin kulübesinin üzerine bir gölgelik koyup bu şekilde onu sıcaktan etkilenmemesi için bir şeyler yapmaya çalıştık. Ama artık şu bölüme şöyle şu tarafa bir baba ayak, bir şuraya ayak, bir şuraya ayak, bir de buraya tam bir kare olacak şekilde O S B'ler üzerine kaça kaç oluyor? yüz yirmiye iki yüz kırk, işte ikiye iki gibi O S B'den üzerine çatı uygulayacağım. Yani üzeri iki kırk dört olabilir. E, ama çıkıntıları olacak içeri su serpişmesin diye. Dolayısıyla ikiye iki bir beton dört metrekarelik altına da nasip olursa şu fayans yaptığım fayanslar gibi bir beton uygulaması yapacağım. Ama öncelikle şu dört babamızı dikelim. Şu malzemeleri göstereyim. Şimdi burada elli elli profillerim var. Bunların ayakları vesaire şu şekilde. Şöyle yaklaştırayım. Ama bu e, vidalama yapmayacağım. Ben direkt üzerine beton öreceğim. E, ama olsun, sıkıntı yok. Bunları kullanalım. E, ondan sonra bir kapım var burada benim şöyle. Bunun da şöyle bir ayağı var. O diğer ayağı kapının. Bu hazır sistem. dört tane de işte bir buçuğa ya da bir yirmiye iki buçuk çitim var. iki buçuk yüksek uzunluğunda yapmayacağım. Öyle planlıyorum. Hani çok abartmayıp büyük bir gösterişli bir şey istemiyorum. Çok yer kaplasını da istemiyorum. Ama işte köpek içinde rahat hareket edeceği, tasma takmamak istiyorum. Zincirlemek istemiyorum. İçinde rahat hareket edebileceği bir sistem yapacağım. Üzerine de çatısı olacak. İki tane şöyle O S B'm var. O S B'lerin de üzerine şöyle trapez saçlarım var. Ondan sonra bu yeşilleri griye boyarız. Ondan sonra güzel altına bir sistem yaparız. Gerekirse fayans yaparım. Güzel bir şeyler yapacağız nasip olursa. Şimdi çok sıcak otuz dört otuz beş derece, biraz daha hava serinlesin, işe koyulalım. Bu arada herkes soruyor New Star. Yalnız ben bunu modifiye ettim. Bütün kabloları değişti. Elektrik kablosuna kadar. Çok bir malzemeydi. Bakır falan da değildi zaten. Bakın penseleri vesairelerin hepsini değiştirdim. on numara oldu bu şekilde. Onun hesabını kitabını yapın işte. Kabloları ne kadar tutar, penselerini değiştirirsem üzerine koyun kaynak makinesini. E, ciddi anlamda öyle bir yüzde yarı yarıya falan geliyorsa on numara beş yıldız. Burada bir daire testerem var. İşte maskem var. Matkap var. Gönye var. Ondan sonra sprelim var. Bir de T'nin adını ne deniyor bilmiyorum. Lisa da burada.
O da izliyor. Fikir verecek. Nasıl istiyor artık? bir artı bir mi istiyor? iki artı bir mi istiyor? Şöyle iki tane kırka kırk iki milimlik profilim var. Şimdi elimdeki malzemeler bunlardı. Şöyle elliye elli. Bu zaten bu hazır çit diye şey yapılıyor. Bu normalde hiç kullanılmadı ama bakın her yeri paslandı vesaire. Yerde duruyordu. Neyse bunu toparlayacağız. Boyayacağız sonra on numara olacak. Tanıyamayacaksınız. Elektriğimizi de çektik. Şimdi hava kararmadan zaten hemen şekle sokacağım ben bunu. Aşağı yukarı. İşte ikiye iki değil de bir seksene bir seksen gibi çok da büyük yapmak istemiyorum. Yüksekliği de yüz yirmi santim, yüz otuz santim. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi önleri yüksekliğini yüz otuz, arkayı yüz yirmi yapacağım. on santimlik eğim, on derece falan eğim olacak. Hadi bakalım bunları mecbur kısaltacağız da kapı işini ne yapacağız bilemedim. Mecbur kapıyı da kısaltacağız. Kapı çünkü yanlarıyla birlikte yüz altmış santim. Çok yüksek olacak. Dostlar evin ön bölümüne koydum mecbur çünkü burada zemin eğimli zaten. Dolayısıyla olmadı, ayarlayamadım. Buraya ayaklarını iyi kötü puntoladım. Şimdi gerekirse yanlarına lama demirler koy, koy kaynatacağım. Bir şekilde yapacağım.
Dostlar, günlerden ertesi gün şu şekilde ayarladım. Hafiften de ses gitti benim. Yani akşam çok soğuk oluyor. Gündüzleri de çok sıcak oluyor. Tam hastalık havası. Siz de dikkat edin. Şöyle şimdi yerine koyacağım. Çünkü bunun üzerine O S B'sinin çatısını yaptıktan sonra bunu hareket ettirmek zor olacak. Bu böyle durmayacak. Şu ön taraftaki ayaklar biraz kazılıp aşağı yapacak. Çok da kazamıyorum çünkü çeşitli tesisatlar var bunun altında. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi dediğim gibi çatısı, bunu bir yerleştireceğim, kazacağım, içine gömeceğim. Çok da gömemiyorum. Çok da beton da atamayacağım. Çünkü kapısı sıkıntı. Ya kapısının olduğu yere kadar, hizaya kadar beton atacağım. Çünkü kapı bana doğru açılıyor.
Dostlar, altındaki omurgalar, üstündeki O S B'ler tamam. Bunlar benim elimde bekleyen O S B'lerdi. Bir de yaklaşık bir senedir dışarıda duruyordu. Dolayısıyla biraz formu bozulmuştu ama hallettik, vidaladık. Bu da ustaların başında ev sahipleri bekler ya böyle. Ya da müteahhitler. Onun gibi stres yaptı bana. İş beğenmiyor. Dostlar, şu şekilde su gideri var elimde. Çapraz olarak şimdi spiralle keseceğim. Ondan sonra bu O S B'ler gözükmesin diye işte trapez saçın altına gelecek şekilde. Sonra boyayacağız zaten. Çok şık duracak. Şimdi yapınca görürsünüz. Bak şu şekilde gördünüz mü? Kestim, içine büktüm. Çapraz kesecektim de şuradan birleşim yeri var atar diye. Şu şekilde yaptım. Üstten vida atacağım. Üzerine trapez gelecek. Güneş de gel gelmeden hızlanayım diyorum, bitsin. Ya bana bir tane teneke makası lazım ya. Pahalı geldi fiyatları, değil mi? bin lira civarında. Üçüncü taşlama. Hadi devam.
Dostlar on numara beş yıldız oldu. Görüntü titriyor, ellerim titriyor ya. Şimdi birazdan burası tamamen güneş olacak. Güneş olana kadar yapabileceğimi yapayım dedim de. Onun için kastım. Böyle yakından çatı malzemesinde hatalar çok gözükür. Yani sonuçta çatı uzaktan baktığında on numara gözüküyor ama böyle yakından baktığın zaman onlarda da hata vardır. Yapacak bir şey yok çünkü bak bazı malzemeler uzun, bazıları kısa. Elimden gelince düzgün yapmaya çalıştım. Tabii bunu yıkayacağım şimdi, toz toprak her taraf çamur. Şimdi bunun kenarındaki bu panel çitlerinde montajını yapacağım. Şerefsize bak, ev yapıyoruz o Zortingenstein'e. on numara beş yıldız. Şimdi bunların kesmesi uzun sürüyor. Hepsini keseyim de ondan sonra kayıt açacağım. Dostlar, bütün telleri kestim. on numara beş yıldız. Hafiften böyle eğimli kestim yukarıya doğru bakın. Çünkü eğim var ya çatıda. Şimdi bunları vidalayalım. Şimdi ben dinleniyorum. Şöyle ayaklarımı da koydum. Uzatayım hatta. Bu arada terlikler kırk beş numaraydı. Benim ayağım kırk dört. Rahattı ilk günlerde ama sıcaktan. Terlikler şu an kırk iki buçuk. Yarın ne gösterir bilmiyoruz. Herhalde bir kırka kadar düşecek. Neyse ben biraz dinleneyim. Şunları hemen vidalayalım. Bitsin.
Ya şimdi ben buraya beton Allah bilir ne zaman dökerim. Geçici beton dökesiye kadar köpek rahat hareket etsin, toz kalkmasın diye altına taş düşeceğim. Evet. Dostlar bugün de şansımıza genelde hep hafta sonları iş yapacağım zaman çok sıcak oluyor. Allah'ın işine karışılmaz. Çok sıcak, telefon kayıttan çıkıyor. En son hali böyle taş dizdim. Şimdi köpeğin kulübesinin o üstündeki gölgeliği vesaireyi çıkartacağım. İçini bir temizleyeceğim. Pürmüzle de yakacağım. Ondan sonra bunu içine koyalım. Şöyle hayvan biraz rahat etsin. Şu tozun, toprağın, güneşin altında kaldı. Bak burada bile güneş geliyor. Artık bu sağ taraflarda takılır. Çünkü güneşin en böyle yan geldiği ve e, batmak üzere olan güneş. Böyle tam tepedeyken ya da gündüz hiçbir şekilde güneş almıyor. Artık akşam zaten ben e, onu salmış oluyorum o saatlerde. Bu saatlere kalmıyor. Hadi bakalım devam edelim. Şimdi dostlar bunun gölgeliğini söküyoruz. Arkasındaki su tesisatını bu sistemin üzerine bir yere monteleyeceğim. Yani dışında duracak, borular içeri bakacak. Nasip olursa. Hadi başlayalım. Dostlar destek aldık. Hemen şunu içeri yerleştirelim. Şimdi ben ee, ilk önce sen böyle gel.
Tamam, sen böyle kal.
E bunun önü neresi?
Görüşürüz. Dostlar sonunda bitti. Çok şükür. Dün gece yaklaşık beş saat, bugün de yaklaşık altı saat civarında. Yani iki mesai saati harcadım. Yani malzemeler elimde vardı Allah'tan. Yani ama şöyle bir şey yapmak isteseniz herhalde bir yirmi bin lirayı yaptırmak isteseniz yirmi bin lira gözden çıkartmanız lazım. Beton hariç. Kendiniz yaparsanız da işte ona, ona on beş arası gelir betonlu. Evet. Tam böyle yatayım dedim. Artık güneş çarptı. Bir tane hanımefendi şey yazmış. İşte köpeklerin su kabını, ee, ne biçim su kabı gibisinden, işte hapis hayatı yaşatıyorsunuz gibisinden. Ya arkadaş diyecek bir şey bulamıyorum ya. Daha ne yapayım ya? Ya yok, normalde bak kafası boyunda zincir var, onu da sökeceğim. Bağlıyorduk mecbur. Ama sürekli bağlanmıyor. Aktif geziyor. Yer çok büyük, takılıyor. Var mı bunun gibi öyle takılan köpek? Herkes bağlıyor ediyor. Biz ne bileyim. Şimdi mesela birazdan köfte yiyecek. Köfte yaptık. Fazlasını ona veriyoruz. Suyu temiz. E şimdi güneş görüyor, yosun tutuyor açık alanda. Şimdi burada o tutmayacak. Şu bölümlerini gölgelik yapacağım. E kışın branda yapacağım üşümesin diye. Kapatman gerekiyor abi köpeği. Hani seninle ilgili bir şey olmasın. Yani farz et bir tane misafirin geldi. Astım hastası çocuğu var. Ve köpekten rahatsız oluyor. Oluyor. Köpek etrafa zarar veriyor. Veriyor. Dışarı çıkmaya çalışıyor. Çıkıyor. Bunlar kurt bu yani. Sonuçta bu, bu doğasına, doğasına aykırı. Sürekli keşfedecek. Alana çıkacak. Sahaya çıkacak. Dağa çıkacak. Ondan sonra gider çiftleşir. Karnında bebeğiyle döner buraya. Ya onda da sıkıntı yok. Gider hastalık kapar ya. Mecbur kapatman gerekiyor arkadaşım. Her neyse ya. on numara beş yıldız oldu. Çok hoşuma gitti. Bunu daha ben boyayacağım. Güzel güzel bir ortam yapacağım. Zaten bu dışarıda köpek, ihtiyaç halinde kapatıyoruz. Dostlar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Haftaya görüşürüz nasip olursa.